Ev rüyaları daima önemli sayılırlar. Bunlara dikkat etmek ve yorumu da ona göre yapmak gerekir. Rüyada ev güvenliği, huzuru, rahatı, düşmanlardan korunmayı, dertlerden uzaklaşmayı temsil eder. Güzel, temiz, ferah, aydınlık bir evde olduğunu gören kimsenin hayatı da istediği gibi olacaktır. Güven içinde yaşayacak ve yaptıklarından zevk alacaktır. Kimse onun huzurunu bozamayacaktır. Çok büyük bir ev aynı zamanda mevki, itibar olarak da yorumlanır. Rüyasında evini silip süpürdüğünü gören dertlerinden kurtulur ve feraha çıkar. Evin güzel renkli olması da yine bolluk, rahat, huzur olarak kabul edilir. Buna karşılık pis, karanlık, dar bir ev türlü sıkıntı ve dert olarak yorumlanır. Pis ev rüya sahibinin akılsızlığı yüzünden karşılaşacağı sıkıntıdır. Karanlık bir ev başkalarının neden olacağı sorunlardan, pis ve karanlık bir evde yalnız kalan kimse sorunlarıyla tek başına uğraşacaktır. Rüyasında ev yaptığını gören kimse bir işi başarıyla tamamlayacaktır. Rüyasında ev yapan bekar kimse kısa süre sonra iyi bir yuva kurabilir. Rüyasında evine ilaveler yaptığını görenin geliri artar. Rüyada sıra sıra güzel evler hayırlı, candan dostlar olarak yorumlanır. Rüyada bir evin yıkılması hayatın alt üst olacağını açıklar. Evliler için bu aile sorunları demektir. Bazen de ayrılık olabilir. Yeşillikler içinde güzel bir evi olduğunu gören insan sağlık, aşk ve bolluk içinde yaşar. Dere veya deniz kıyısında ev, insanın kısmetinin bulunduğu yerden uzakta olduğunu belirtir. Dağ başında bir ev de rüya sahibinin çok yükseleceğini ve herkesten üstün, üstün duruma geleceğini anlatır.